AK Parti Kocaeli Teşkilatı seçim değerlendirme toplantısında konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, C H P oylarının minimal düzeyde arttığı ve AK Parti oylarının düştüğü gözüküyor. Bu sandığa gitmemeyle alakalı aynı eğilim Kocaeli'de de var dedi.
Genelinde verilen oylara bakıldığında AK Parti'nin Türkiye genelinde iki bin on dokuzda almış olduğu oylarla iki bin yirmi dörtte aldığı oylar kıyaslandığında, aynı işlem C H P için de yapıldığında aslında C H P oylarının minimal bir düzeyde artış gösterdiği, AK Parti oylarının düştüğü ve bunların önemli bir kısmının da sandığa gitmeme davranışı şeklinde ortaya çıktığı görülüyor. Aynı eğilim Kocaeli için de ortaya çıkmakta. Dolayısıyla ön bir değerlendirme olarak sandığa gitmeme yönünde seçmenimizin bir takdir kullandığını, sandığa giderek başka bir partiye de oy vermeye elinin gitmediğini yorumluyorum. Yani seçmenimizin bize daha evvel oy vermiş olan seçmenin eli C H P'ye oy vermeye gitmemiş, ancak bize de bir mesaj vermiş, sandığa gitmeyerek tepkisini göstermiştir. Bize düşen önümüzdeki süreçte bu tepkinin analizlerini doğru yapmak ve üzerimize düşeni, e, yapmak olmalıdır.